Hepinize merhaba. Geleceğin Meslekleri serimize hoş geldiniz. Videomuzda sizlere felsefe öğretmenliği ile ilgili bilgiler vereceğiz. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. İlk olarak felsefe nedir? Felsefe, bilginin temelinde bulunan bir takım gerçeklere ve insan davranışını yöneten ilkelere ulaşma çabasıdır. Felsefe aslen bir düşünme etkinliğidir. İnsanların ve yaşamın anlamı üzerine düşünmeyi sağlar. Bu düşünme etkinliğinin sonucunda ortaya çıkan ürüne felsefi bilgi denir. Felsefenin ne olduğunu öğrendikten sonra da felsefe öğretmeni kime denir sorusunu cevaplayalım. Felsefe öğretmeni öğrencilerin felsefe dersinin kavramlarını anlamasını sağlayarak eleştirel düşünme yeteneklerini geliştirmelerine yardımcı olur. Liseden üniversiteye kadar farklı eğitim kademelerinde ders verebilen kişilere felsefe öğretmeni denmektedir. Peki ya felsefe öğretmeni olabilmek için hangi bölüm tercih edilmeli? Felsefe öğretmenliği eşit ağırlık alanından tercih edilmektedir. Felsefe öğretmeni olmak isteyen aday, üniversitelerin eğitim fakültesi kapsamındaki felsefe öğretmenliği bölümünü bitirmelidir ya da felsefe bölümünü bitirip pedagojik formasyon programını almalıdır. Unutulmamalıdır ki güncel formasyon gelişmelerini de takip etmek gerekmektedir. Şimdi de herkes felsefe öğretmeni olabilir mi sorusunu cevaplayalım. Evet, herkes felsefe öğretmeni olabilir. Lisans olarak akademik başarılarını tamamlamış ve kariyerine başarı katmış herkes felsefe öğretmeni olabilmektedir. Akademik başarılardan sonra da felsefe öğretmeninde bulunması gereken kişisel özelliklerden bahsedelim. Çağdaş eğitim ve öğretim metotlarını takip etmek, öğrencilerin akademik farklılıklarını ve ihtiyaçlarını anlayabilmek, iyi ve etkili öğrenmek için gerekli olan sınıf ortamını sağlamak, öğrencilerin düşünme ve öğrenme kabiliyetlerini geliştirmek, bunlar iyi bir felsefe öğretmeninde bulunması gereken özelliklerdendir. Peki ya felsefe öğretmeni ne iş yapar? Felsefe öğretmenleri sözel yoğunluklu olarak eğitim verir. Öğrencilerinin okul yılı boyunca ilerlemesini ve yeteneklerini de değerlendirirler. Öğrencilerin akademik başarılarına katkı sağlar, branş ve alan başarılarını artırır. Felsefe öğretmenlerinin ne iş yaptığını öğrendikten sonra da çalışma alanlarına bakalım. Meslekle ilgili eğitimini tamamlayanlar, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı genel liseler, Anadolu liseleri, özel eğitim kurumları gibi çeşitli ortaöğretim kuruluşlarında felsefe öğretmeni olarak çalışabilmektedirler. Şimdi de akıllardaki soruyu cevaplayalım. Felsefe öğretmenleri iş bulabilirler mi? Eğitimin hiçbir zaman bitmeyecek bir unsur olduğunu unutmamak gerekir. Felsefe öğretmenleri devlet okullarının orta ve lise kademelerinde çalışabilir ve bunun dışında özel okullarda ya da etüt merkezlerinde de iş bulabilirler. Hadi gelin şimdi de felsefe öğretmenlerinin maaşlarını inceleyelim. Felsefe öğretmeni en düşük asgari ücret almaktadır. Devlet okulunda yeni çalışmaya başlayan bir felsefe grubu öğretmeni 4792 TL maaş almaktadır. 24 yıl çalışan bir felsefe grubu öğretmeni 5457 TL maaş alır. Özel sektörde çalışan bir felsefe grubu öğretmeni ortalama 3500 TL ile 4000 TL maaş alabilmektedir. Unutulmamalıdır ki ücretler takvim yılına göre değişmektedir. Mesleğimizi öğrendik, maaşlarımızı inceledik. Peki ya senin hayalindeki meslek ne?
Hayalindeki meslek buysa yorumlarda buluşalım. Kim bilir, belki bir felsefe öğretmeni ile sohbet etme imkanı yakalarsın. Geleceğin Meslekleri serisinin devamını istiyorsanız abone olun ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.